Merhaba. Videoya böyle Görkem'in kafasını Glock'la ateş ederken girmek istemezdim. Ama her zamanki gibi iki eşek, yani bu ve bu, repo bitirmeye çalışıyor. Çok uzatmayayım, videoyu izleyin.
Yeah.
Ya bak ya.
Hmm.
Ulan var ya.
Flashbang.
Aa, kör oldum.
Shockwave atalım bir de senin üstüne.
Mal. Sen sen var ya tam bir malsın bak. Bak sen.
Konuşma lan.
Taylor Swift Bloom Academy.
Oh yeah. on yedi bin. Toplarız ya.
<coughs> Aynen toplarız.
Şunu alacağım hemen. Bir şey var.
Ne var?
Ekranıma bir şey el geldi bir tane.
Yo.
A few moments later.
Bu ne kanka?
Kanka ye- lan bir şey yapmadım ki ben.
O beni nasıl gördü de şey yaptı lan?
Evet. Ya kanka of ya.
Hakkımı helal etmiyorum.
Ama bu sefer ben kazanacağım.
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak. Hakkını değil fazlasında gözü var.
Düz. Oh.
Ya sen.
Son.